Şimdi burada bir maketimiz var.
Evet.
Ee, şöyle bize buradaki yapıları bir anlatırsanız ona göre izleyicilerimiz de nerede olduğumuzu anlasınlar en azından.
Ee, şimdi e, boynun ön kısmında e, iki tane e, sağ ve sol iki lobu olan ve ortada da e, isthmus denilen bir bağlantı bölgesi olan e, bir e, bez, e, tiroit dokusu.
Aslında şu bölge, herhalde şu kıkırdağımız, bende bayağı belirgin bir şekilde gözüküyor.
Evet. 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 Onun altında, evet, senin üstünde işaretlersek şöyle kelebek şeklinde e, bir yapı. E, büyüklüğü e, aslında e, her şeyde, ülkede, her bölgede biraz daha farklı. İyot eksikliği bölgesinde daha büyük, İyot yeterli bölgelerde daha küçük. Ortalama yirmi gram civarında bir e, bez.
Aslında çok da bir şey değil, yirmi gram yani bayağı küçük bir şey ama yaptığı iş çok fazla ve iki taraflı çalışan, değil mi?
Tabii. Evet. Ama yaptığı iş çok fazla. Evet. Evet.
Ee, peki biraz da şunu anlatırsak, şimdi bu damarlarını falan birazdan Mete'ye de soracağız ama <clears throat> bunun yönetimi de aslında başka bir yerde.
Tabii.
Onu da bize anlatır mısınız?
Ee, burada görünmüyor ama e, bir e, kafatasını böyle düşünecek olursak, kafatasının içerisinde e, e, sella denilen bir e, şey var, e, bölge var. E, şöyle e, bu şekilde bir eğer eğer şeklinde. Onun içerisinde hipofiz bezi var. O daha da ufak, mercimek büyüklüğünde neredeyse. E, oradan çıkan e, bazı hormonlar uyarı vererek e, tiroit bezini ve diğer endokrin organların çalışmasına e, yol açıyor.
Aslında yani özetle vücudumuzun bütün çalışma sistemini dengeleyen, ayarlayan, hızını ayarlayan, hormonları yöneten beynimizdeki mercimek kadar küçücük bir yapı.
Evet.
Bu yapıdan salgılanan ön hormonlarla, değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Bütün vücudumuzun ana hormonları harekete geçiyor. Peki, evet.
Onun da üstü var tabii biraz. Yani hipotalamus ve üst beyin merkezleri o hipofizi kontrol ediyor. Hipofiz de bütün endokrin organları e, kontrol ediyor salgıladıkları hormonlarla.
Çok damarlarla yoğun bir organ. Çünkü şu şekilde gördüğünüz gibi bütün üstü damarlarla çevrilmiş olan bir organ. Hı hı. Bunu operasyonlar sırasında sizin için bu bir zorluk teşkil ediyor mu?
Evet, yani bundan yüz yüz elli yıl öncesinde zaten e, ameliyatların yapılmamasının önerilmesi, yani tiroid ameliyatının e, yapılması tehlikeli olan bir ameliyat olarak e, addedilmesinin sebebi çok damarlı ve içinden geçen kan miktarının da çok fazla olması. O nedenle e, işte bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar aklı olan cerrah tiroide dokunmaz diye bir E, böyle bir kabul edilmiş bir genel bir e, söz varmış.
Aslında oralara gitmeye gerek yok. Bizim talebeliğimizde derlerdi ki en kanlı ameliyat tiroit ameliyatıdır. Çünkü tiroit ameliyatında böyle hatta yani hani böyle yüzüne karşı övmek gibi olmasa ama tiroit cerrahisini yapanlar biraz farklı cerrahlardı. Çünkü orası çok kanayabilir, çok şey yapıyor. Herkes dokunmazdı tiroide.
Yine bizim cerrahlarımız daha farklı, daha iyi cerrahlar.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Bütün tiroit cerrahları daha başarılı.
Tabii yani tek, teknik ilerledikçe hani bugün artık bir tiroit ameliyatında işte bir tüp bilemedin iki tüp kan hani en fazla bardağa kadar kanaması gerekiyor.
Yani bir yarım çay bardağı gibi diye.
Ama eskiden kan nakli yapılmadan e, bir ameliyat söz konusu olmazdı. Tabii teknik ilerledikçe, tecrübe ilerledikçe bunların e, çok daha güvenilir bir şekilde çıkartılmaları e, mümkün olmaya başladı. Burada tabii sadece damarlar e, söz konusu değil, aynı zamanda hemen bu iki lobun arkasından geçen ve içerideki şuradaki ses tellerini çalıştıran iki tane de sinir var.
Tabii.
Bu sinirlerin de tabii korunması söz konusu. Yani bu tiroid çıkarken hem kanamayacak hem buradan geçen iki tane sinir de ses tellerini çalıştıran, bunlar da ameliyat sonrası çalışmaya devam edecek.
Hasar görmeyecek.
Evet.
Bir şey daha sormak istiyorum. Burada bir de aslında e, genellikle bunlarda gözükmeyen bir de paratiroidler var. Çünkü onlar koymuşlar.
Onu zannediyorum şuraya nokta olarak koymuşlar.
Heh.
Ee, şurada dört tane vücudun kalsiyum dengesini ayarlayan, bunlar da esasında tiroidden beslenen çok küçük bezler.
Evet.
Dolayısıyla tiroid çıkarken tabii bunların da beslenmelerinin bozulmaması lazım. Onun için tiroidin çıkartılması, bazı böyle eski cerrahlar öyle derdi. Tiroidin çıkartılması esasında tiroidin çıkartılması değil, paratiroidlerin korunması ameliyatıdır.
Çok güzel güzel bir ifade şekli.
Şeklinde böyle evet ifade etmişler.
Yani bunların birazdan ameliyatı konuştuğumuzda şu küçücük aklınızda kalsın diyelim izleyicilerimize. Hı hı. Küçücük dört tane, bunlar da aslında birer bez, birer salgı organı.